Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün bir derste daha birlikteyiz. Bugün yine güzel bir gramer eki öğreneceğiz. Bugün artık kurduğumuz cümleleri birleştirebileceğiz arkadaşlar. Yani e, uzun cümleler kurmayı öğreneceğiz. Öğreneceğimiz bu ekle birlikte. Peki nedir bugün öğreneceğimiz ek? Bugün öğreneceğimiz ek verb'e, yani dongsaya, yani fiile go. Ne işe yarayacak bu ekimiz? Bu ekimiz iki veya daha fazla eylemi listelemek için kullanılacak. Yani aslında cümleleri birleştirmek için kullanacağız bu eki arkadaşlar. Bir cümlede eğer birden fazla eylem varsa bunları birleştirirken kullanacağız. Ve fiillerle kullanacağız arkadaşlar. Mutlaka fiile gelecek. Bunun daha sonra e, sıfata ve isme gelenini de öğreneceğiz. Ama öncelikle fiile gelenini öğreneceğiz. Evet, bugün dediğim gibi e, cümleleri birleştirmeyi öğreniyoruz. Evet. Öncelikle paçimle başlayalım arkadaşlar. E, biliyorsunuz her zaman e, eklerimizi verdiğimde paçimle birlikte irdeliyorum. Çünkü e, bazen paçime, yani bir kelimenin ünlü harfle bitmesi ya da ünlü, ünsüz harfle bitmesine göre e, ekin durumu değişebiliyor. Bazen e, harf ekleyebiliyoruz, bazen ekleyemeyebiliyoruz. Şimdi burada göreceğimiz gibi direkt olarak da kullanabiliyoruz. E, bu ekimizde de paçim varsa da paçim yoksa da, yani kelimemiz ünsüz harfle de bitse, kelimemiz ünlü harfle de bitse go ekini direkt kelimenin oganına, yani kelimenin oganı neydi? E, hadalarda da'yı ve normal e, eylemlerde de da'yı attıktan sonra kalan kısmıydı arkadaşlar. Örneğin mogda da'yı attık, mog. Buna kelimenin kökü, yani oganı deniyordu. Kelimenin oganına ekliyoruz direkt olarak arkadaşlar. Ee, ünsüzle bitmiş, ünlüyle bitmiş herhangi bir fark yok. Dediğim gibi mogda, mokgo, poda, pogo şeklinde oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi e, bu ekte size bahsetmek istediğim bir durum daha var arkadaşlar. Şimdi dedim ya artık iki eylemi birlikte kullanabileceğiz bir cümlede. E, artık cümleleri bütün uzun uzun yazabileceğiz diye. Ama dikkat etmemiz gereken şeyler var tabii ki. Örneğin cümledeki eylemler geçmiş zamanda olsa da sadece cümle sonundaki eylem geçmiş zamanda yazılır.
Bu önemli bir kural arkadaşlar. Şimdi diyelim ki e, dün yaptığınız bir şeyi bugün bir arkadaşınıza anlatıyorsunuz. Dolayısıyla yaptığınız bütün eylemler geçmişte kaldı. Ama şimdi bu ekleri birbirine bağlarken e, ilk söylediğiniz eylemleri geçmiş zamanla kurmuyorsunuz. Bu eki getirirken en sondaki eyleminizi geçmiş zamanla kuruyorsunuz. Şimdi örnek üzerinden gidelim. Daha anlaşılır olsun. 어제 숙제하고, 숙제하다 ya burası. 숙제하고 텔레비전을 봤어요. Dün ne yapmış? Ödev yapıp televizyon seyrettim diyor. Ödev yapmak da bir fiil. 숙제하다. İkisi de geçmiş zamanda ama ben bu go'la birleştirdiğimi geçmiş zamanda yazmıyorum arkadaşlar. 숙제했고 demiyorum yani. 숙제하고 텔레비전을 봤어요. En sondaki eylemimi geçmiş zamanla kuruyorum. Bu ekin geldiği eylemi e, normal bırakıyorum. Herhangi bir çekim getirmiyorum. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Ona dikkat edin. Çünkü e, bazen hani karıştırıp 어제 숙제했고 텔레비전을 봤어요 yazabiliyoruz. Yani şöyle yazılabiliyor buraya. 숙제했고. Bu doğru bir kullanım değil arkadaşlar. Dediğim gibi kaç tane eylemi birleştirirseniz birleştirin, geçmiş zamanda da olsa sadece sondaki eylemi geçmiş zamanda yazıyoruz arkadaşlar. Evet. Atlamayalım diye de bakıyorum. Evet, şimdi e, bu zaten bilindik bir şey. Yine önemli bir nokta ama. Şimdi eğer cümlelerin yerini değiştirirseniz cümlelerin anlamını, anlamını da değiştirmiş oluyorsunuz. Cümlelerin yerini değiştirmek anlamını da değiştirebilir. Örneğin 밥을 먹고 커피를 마셨어요. Kahve, yemek yiyip kahve içtim. Ama bu nedir burada? İki tane eylem var değil mi? Bakalım. 밥을 먹다 yemek yemek ve 커피를 마시다 kahve içmek. İki farklı eylem var. Önce hangisini yapmış? Yemek yemeyi. Daha sonra ne yapmış? Kahve içmeyi yapmış. Şimdi önce birini sonra birini yapmış. Biz bunların yerlerini değiştirirsek, yani 커피를 마시고 밥을 먹었어요 dersek vermek istediğimiz anlam da değişir arkadaşlar. Çünkü artık bu cümle yukarıdaki cümleyle aynı değil. Metinsel olarak değiştiği için anlamsal olarak da değişiyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir kural daha var arkadaşlar. Bakın, önce bir eylemi yapıyorum, daha sonra bir eylemi yapıyorum. Bu ekte eylemleri aynı anda yapmıyorum. Aynı anda yapılan eylemleri vermiyorum arkadaşlar. Önce birini yapıyorum, daha sonra birini yapıyorum. 밥을 먹고 커피를 마셨어요. Yemek yiyip kahve içtim.
Böyle düşüneceğiz. Dediğim gibi aynı anda gerçekleşmiyor bu eylemler. İki farklı zamanda gerçekleşiyorlar. Evet, örneklerimizle e, devam edelim, pekiştirelim. Bakalım neler var elimizde. 텔레비전을 보고 숙제를 해요. Televizyon izleyip ödev yapıyorum. Ya da ödev yaparım. Önce ne yapıyorum? Televizyon izliyorum. Daha sonra ödev yapıyorum. Gördüğünüz gibi aynı anlam, aynı anda gerçekleşmiyor bu eylemler. 밥을 먹고 차를 마셨어요. Yemek yiyip çay içtim. Gördüğünüz gibi 마셨어요. 마시다 geçmiş zamanda oldu ama 먹, 먹었고 차를 마셨어 demedim. Çünkü böyle bir cümle yapısı yok. İlk eylemi normal oganına go getirerek ikinci ya da üçüncü artık nasıl bitirecekseniz en sondaki fiile geçmiş zaman ekini ekliyorsunuz. Bunu unutmayın. Evet, bakalım. 아침에 세수하고 이를 닦았어요. Sabah 세수하다 el yüz yıkamak, elini yüzünü yıkamak, yüzünü yıkamak daha doğrusu. 세수하고 이를 닦았어요. 이를 닦다 diş fırçalamak demek. Yani sabah yüzümü yıkayıp dişlerimi fırçaladım. Gördüğünüz gibi önce yüzümü yıkadım, sonra dişlerimi fırçaladım. İki eylem gerçekleştirdim. İkisini de geçmişte yaptım. Geçmiş gelecek fark etmez. Ee, birine ilk yaptığım eyleme go ekini getirip ikincisini söylüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi örnek bir diyalogla e, bitirelim. Hem de bakalım e, diyaloglarda nasıl kullanılıyor. 주말에 뭐 했어요? 주말 hafta sonu demek. 주말에 뭐 했어요? Hafta sonu ne yaptın? 친구하고 같이 영화 보고 밥 먹고 쇼핑했어요. Dediğim gibi bir tane iki tane olmak zorunda değil eylemimiz. Üç tane de olabilir. Dört tane de olabilir. Hepsini go ile birleştiriyoruz. 친구하고 같이 영화 보고 밥 먹고 쇼핑했어요. Arkadaşımla birlikte film izledim. Yemek yedim ve alışveriş yaptım. Gördüğünüz gibi hepsi geçmişte olmasına rağmen sadece sondaki eylemi geçmişle yazdım. Zaten bana bu yeterli oluyor. Ee, buraya dikkat edelim diye sürekli vurguluyorum. Ee, yani bu geçmişte kurulmak zorunda değil illa. Gelecekte de kurulabilir. Mesela 주말에 뭐 할 거예요 dediğin zaman hafta sonu ne yapacaksın? 친구하고 같이 영화 보고 밥 먹고 쇼핑할 거예요. 할 거예요 diyebilirsiniz. Yani arkadaşımla film izleyip yemek yiyip alışveriş yapacağım şeklinde de devam ettirebilirsiniz. Ee, basit bir ek, zor değil ama e, gayet kullanışlı çünkü artık cümleleri birleştirmeyi öğrenmiş olduk. Dediğim gibi iki, üç, Vermek istediğiniz kadar eylemli cümleleri bu ekle birleştirip bir bütün halinde getirip söyleyebilirsiniz. Yani artık işte 친구하고 같이 영화 봤어요, 밥 먹었어요, 쇼핑했어요 demek yerine daha profesyonel e, şekilde cümleleri bu ekle birleştirip arkadaşlarınızla kullanabilirsiniz. E, bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.